Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min tevilil ahadith. Estağfirullahel azim, estağfirullahel azim, estağfirullahel azim ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin üstüne, ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Allah'ım, bugünümüzü bizim için hayırlı kıl, bereketli kıl. Allah'ım, bilerek ve bilmeyerek işlemiş olduğumuz bütün günahlarımızdan, hatalarımızdan pişmanız. Kapına geliyoruz. Bizi Gafir isminle af eyle. Tevvab ismin hürmetine tövbelerimizi kabul eyle. Allah'ım, tam bir teslimiyet içinde nasuh tövbesiyle sana tövbe etmeyi bize nasip eyle. Allah'ım, yapmış olduğumuz bütün ibadetlerimizi riyadan ve hasetten, kibirden ve kötü duygulardan uzak bir şekilde, ihlaslı bir şekilde sana ibadet etmeyi bize nasip eyle. Allah'ım, bugünümüzü, yarınımızı ve kalan bütün ömrümüzü bizim için hayırlı kıl. Kalan ömrümüzde rızan doğrultusunda güzel ibadetler yapmayı bize kolaylaştır. Allah'ım, evlerimize, iş yerlerimize ve bütün hanelerimize sağlık, huzur, bereket ihsan eyle. Ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım! Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yolunda gitmeyi, onun bize tebliğ ettiği ve gösterdiği şekilde yaşamayı bize nasip eyle. Allah'ım, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem senden ne hayırlar istediyse biz de o hayırları istiyoruz. Fazl-ı kereminle bize ihsan eyle. Allah'ım, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hangi kötülüklerden ve şerlerden sana sığındıysa biz de o kötülüklerden ve şerlerden sana sığınıyoruz.
Sen Hafız isminle bizi muhafaza eyle. Allah'ım, başımıza gelecek her türlü belalardan, musibetlerden, afetlerden ve sıkıntılardan sana sığınıyoruz. Sen bizi muhafaza eyle Allah'ım. En güzel muhafaza eden ve tek ibadet edilen tek ilah sensin Allah'ım. Senin ortağın ve benzerin yoktur. Bütün mevcudatı kün feyekün emriyle yoktan var eden ancak ve ancak sensin. Bütün her şeye gücü yeten, kadir olan ancak ve ancak sensin. Her şeye hükmeden, hakim olan sensin Allah'ım. Allah'ım, ümmet olarak bize feraset, basiret ihsan eyle. Mümin kardeşimizin derdiyle dertlenmeyi bize nasip eyle. Allah'ım, ensar muhacir muhabbeti ver. Mümin kardeşimizin derdiyle dertlenip ona yardımcı olmayı bize nasip eyle. Allah'ım, ailelerimize, evlerimize, iş yerlerimize muhabbet ver, ülfet ver, bereket ihsan eyle. Ey Allah'ım, sevdiğin ve razı olduğun bütün şeylerin sevgisini kalbimize koy. Razı olmadığın ve sevmediğin her türlü kötülüğün ve şerlerin nefretini kalbimize koy Allah'ım. Allah'ım, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu duasıyla sana niyaz ediyoruz. Allahümme ya mukallibel kulubi sebbit kalbi ala dinike. Ey kalpleri çeviren Allah'ım, benim kalbimi dinin üzerine sabit kıl. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu duasıyla niyaz ediyoruz. Allahümme e'inna ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Ey Allah'ım, sana güzel bir şekilde şükredebilmek ve güzel bir şekilde ibadet edebilmem için bana yardım et. Allah'ım, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine tabi olmayı ve ehli sünnet sancağı altında bir olmayı bütün ümmet Muhammed'e nasip eyle. Ey Allah'ım, bizi sevmediğin ve razı olmadığın her türlü kötülüklerden sen muhafaza eyle. Ya Rabbel Alemin, bize taşıyamayacağımız yükü yükleme. Bizi isyana düşürecek durumlara düşürme Allah'ım. Allah'ım, bizi imtihan ettiğin zaman o imtihanı hakkıyla geçen kullarından eyle.
Ey Allah'ım! Bütün dualarımızı, ibadetlerimizi dergah hizmetinde kabul eyle. Helal ve bereketli rızıklar kazanmayı bize nasip eyle. Ey Allah'ım! Hasta olan, darda kalan bütün mümin kardeşlerimizin hastalarına şifa ihsan eyle. Duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin sıkıntılarını sen gider Allah'ım. Bu duamıza amin diyen ve geçim darlığı çeken, borçlu olan bütün mümin kardeşlerimize sen fazl-ı kereminle ihsanda bulun. Bol bereketli, hayırlı rızık kapıları aç Allah. Allah'ım, yapmış olduğumuz hatalarımızdan, günahlarımızdan dolayı bizi cezalandırma. Sana hakkıyla tövbe etmeyi bize nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım! Bu duamıza amin diyen ve geçim darlığı çeken, borçlu olan bütün mümin kardeşlerimize sen fazl-ı kereminle ihsanda bulun. Bol bereketli, hayırlı rızık kapıları aç Allah. Allah'ım, yapmış olduğumuz hatalarımızdan, günahlarımızdan dolayı bizi cezalandırma. Sana hakkıyla tövbe etmeyi bize nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım! Senden her daim yardım istiyoruz. Güzel bir şekilde sana layık bir kul olma konusunda bize yardım eyle. Allah'ım, bütün dualarımızı peygamberlerin, Allah dostlarının, şehitlerin duası arasına kat ve dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Elhamdülillahi Rabbil alemin.